Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyelim kanala. Bugün biraz da son dönemin biliyorsunuz, hatta son artık bir yılın çok revaçta olan bir konusu üzerine bir konuşmak etmek istiyorum ben. Bu halka arzlar şimdi tema olarak nedir? Temel mantığı nedir? Şu anda girdiğin her halka arz işte bilmem kaç tavan gidiyor ediyor. İşte çok yakın zamanda mesela Tarkim diye bir tane şirket halka arz oldu ve şu anda çıktığı ilk noktanın neredeyse beş katına kadar, dört katına, beş katına kadar yükselmiş konumda. Şimdi bu halka arzlar konusunda birazcık iş e, olumlu bir saçmalığa gitmeye başladı. Olumlu diyorum niye? Çünkü sıradan vatandaşların, sıradan insanların borsadaki şahsiyetlerinde para kazanabileceği bir durum oluştuğu için olumlu diyorum ama bu işin yine de saçmalık boyutunu değiştirmiyor tabii ki arkadaşlar. Şimdi bunun arkasındaki mantığı biraz anlamanız gerekiyor. Ee, ve bu işin elbette bir süre daha devam etse de sonsuza kadar devam etmeyeceğini anlamanız gerekiyor, bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu kanalı takip eden insanlar içerisinde illaki daha eski tarihlerden beri takip edenler vardır. Biz hani borsamız mesela bugünlerde güzel ilerliyor değil mi? Güzel yükselişler görüyoruz, hisseler iyi çıkıyor, arzlar başarılı vesaire. Şimdi bu böyle değildi her daim tabii ki. Ee, hazırladığımız geçen seneki işte ondan önceki yıllardaki videolarda şöyle bir bakınca yani öyle bir zaman dilimi geçirmiştik ki mesela iki hafta boyunca her gün yüzde iki düşmüştü borsa. Her gün ama yani inanılmaz can alıcı, inanılmaz bezdirici, çok karanlık bir dönemdi gerçekten. Mesela bu işte rally, şu anda rally olarak söyleniyor. Bu yaşanmadan önce, bu yükseliş gelmeden önce işte bin sekiz yüzlü seviyelerdeyken daha her zaman aynı şeyi söylüyordum. Yani hazırladığım videolarda. Şu anda ucuzuz, işte borsamız çok ucuz, bildiğin kelepir fiyatlardayız vesaire diye. Oradan işte borsada artık beş katına vesaire gitti yani. Bütün bir borsa endeksi bakıldığında enflasyonla beraber de ekstra bir gaza gelerekten. Şimdi karanlık günler gördük, taşlı yollardan yürüdük, ettik. Şu anda geldiğimiz yer Tabii ki yeni yatırımcıları çekmek için çok daha elverişli bir nokta arkadaşlar. Bu arada bunu söylediklerime tam olarak girişmeden önce şunu da söyleyeyim. YouTube'dan takip ediyorsanız arkadaşlar Twitter'dan da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü YouTube'da her daim her gün paylaşım yapma şansı olmuyor, video hazırlama şansı olmuyor. Ama Twitter'dan anlık bir şekilde yazabiliyorum ve bana mesaj yolladığınızda da oradan bakarak sizlere kolay bir şekilde dönüş yapabiliyorum yani. Bunu da e, dipnot olarak paylaşalım. Şimdi öyle bir şey ki normalde halka arz dediğimiz şeylerde belki duymuş olabilirsiniz mesela Hepsiburada, Martı gibi Türk şirketlerinin Amerika'da e, borsasında listelendiği, arz edildiği tarihlerden beri çok ciddi düşüşler yaşadı mesela. Yani Hepsiburada kaç, herhalde on dolarlar seviyesindeydi. Kuruşlara kadar, sentlere kadar düşmüştü. Daha yeni yeni bir iki katına çıktı etti ki onu da yakalamıştık hatta, hatırlayanlar vardır ki. Ee, aynı şekilde Martı da daha yakın bir tarihte halka arzını gerçekleştirdikten sonra ciddi bir şekilde düşmüş etmiş birisi. Halka arz hani her daim öyle yukarıya doğru gidecek edecek bir şey değil. Şimdi bu halka arz olayının Türkiye'deki e, durmadan yukarıya doğru git, işte en az beş tavan, en az altı tavan mantığına oturmadan öncesi arkadaşlar ki yatırımcı sayısı da yani borsa içerisinde işlem yapan insan sayısı da iki milyon kadardı yani. Şu anda neredeyse yedi sekiz milyona dayanmış bir vaziyetteyiz bu konuda. Yani artık insanlar şirketin ne yaptığına da bakmıyor. Hani halka arz olan bir şirket var, tamam gir. Şirketin adı ne? Hangi sektör? Fark etmez dayı, gir. İş şu anda öyle bir konuma geldi. Ve hani bunda bir sıkıntı da görmüyorum dediğim gibi. Musluk akmaya devam ettikçe doldurmalısınız zaten. Ve öyle bir şey ki aslında çok çok büyük paralar e, la girdiğiniz, ettiğiniz, çok büyük bir yatırım yaptığınız bir yerde değil zaten. Şu anda taş çatlasın beş yüz altı yüz lirayla herhangi bir şirketin arzına katılabiliyorsunuz. Eğer büyük çapta daha, e, daha büyük bir şirket değilse halka arzı olan. O yüzden bunun yapılması, edilmesi, bu e, küçük parayı büyütmek işte normal sıradan vatandaşlar için gayet anlaşılabilir ve gayet mantıklı bir şey. Sorun şurada, uyarısının yapılması gereken yer şurada. Tavanı bozduğu ilk anda alım yapmak etmek e, durumları var mesela ki bunlar benim için şu anda benim en azından kendi şahsi bakış açım olarak E, çok riskli. Yani bayağı Rus ruleti oynamak gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü içeride neler oluyor, neler dönüyor, hani tahta bir anda nereye gelebilir? Şimdi yılların şirketlerine bakıyorsunuz, koca koca isimler. Halka arz olan bir şirket onun piyasa değerini geçmiş. Yani demek ki burada hisse senedi olarak bir mantıksızlık var. Bir tutarsızlık var. Normalin on katı üstünden fiyatlanıyor mesela. Şimdi böyle bir dönemde şirketler zaten halka arz olmak ister. Yani çok ideal bir zamandır onlar için halka arzını gerçekleştirmek amacıyla. Üstüne üstlük yüksek yüzdelerle halka arz olmak için çok uygun bir zamandır. Ne demek istiyorum? Şirketin yüzde yirmisiyle, otuzuyla, kırkıyla bir anda böyle arz etmek isterler. Çünkü normal bir e, piyasada, örnek veriyorum, iki yıl önceki bir Türkiye borsasında, piyasasında halka arz gerçekleştirildiğinde, örnek veriyorum, bir hissesini beş T L'den satabilecekti. Arzı beş T L üzerinden gerçekleştirebilecekti. Şu anda belki de on iki liradan yapıyor arzını. Ondan sonra herkes giriyor, kimse satmıyor. Ekstradan değerleniyor. Ne oluyor? altmış liraya çıkıyor mesela. Normalde beş lira olması gereken şey altmış lira oluyor. on iki katına kadar hani bir absürtlük doğuyor. Dediğim gibi bunda bir sakınca yok, şey yok ama e, burada olan biten olayın e, farkında olmak gerekiyor arkadaşlar. Yani şu anda çok fazla yeni giren insan olduğu için daha şunu hiç kimse görmedi. beş yıl boyunca düşen, arz olup beş yıl boyunca düşen bir şirket daha görmediler. Böyle şeyler var. Tarihte bir sürü örneği olan bir durumdan bahsediyoruz. Ha ya arz oluyor şirket. İyi de bir şirket, bilemezsin. İyi bir şirket yani. Belki finansalları iyi vesairesi iyi. Ama ne oluyor ne bitiyor bilemezsin. Piyasa koşulları, şartları o aşamada nasıl onu da bilemezsin. Düşüyor. Durmadan düşüyor. Durmadan düşüyor. Saçma sapan yerlere geliyor. Onda birine kadar düşüyor. Oradan artık bir tık daha toparlanmaya etmeye çalışıyor vesaire sonrasında devamında. Şimdi son dönemde giren pek çok kişi böyle bir şeyi hiç görmediği için e, bu durum aslında tehlikeli arkadaşlar. Bu arz olayının bir çılgınlık olduğunu bilmek gerekiyor ama olumlu bir çılgınlık, kullanabileceğimiz bir çılgınlık olduğunu da bilerek, yani çoğu zaten şu anda iki yüz üç yüz bandına gelmiş durumda. Ha bir yemek yersiniz, bir yemek parası çıkartırsınız, edersiniz. Girmemek etmemek tabii ki saçma olur yani. Şu anda resmen bedava para dağıtımı gibi bir durum var. Öyle bir durum söz konusu. Ee, ama yine de bu işin e, bir sonu olacağının kesinlikle bilinmesi gerekiyor. Borsa genelinde zaten işlerin nereye gelebileceğini, edebileceğini bunun üzerine hazırladığım ayrı bir videoda anlatacağım. Bu sadece halka arzlara özel olan bir şey. Ee, bir video olacak.
Ya bu açıdan bakıldığında gerçekten sakıncalı, tehlikeli bir durum var gelecek açısından bakıldığında. Pek çok e, yeni ve henüz yeterli bilgisi, yeterli tecrübesi, yeterli görmüş geçirmişliği diyelim hatta. Bilgiye sonuçta bir şey demek bize düşmez ama yeterli derecede tecrübesi olmayan pek çok insan olduğu için bunların tehlikeli yerlere gidebileceğini ve tavan bozduktan sonra hemen gireyim, edeyim bilmem ne, bunların kovalanması yani bildiğiniz kumar arkadaşlar şu anki durum içerisinde. Yani bir şirket ne kadar güzel olursa olsun, bir şirketin yapılanması ne kadar iyi olursa olsun, durduk yere on katı fazla paraya onu hani şey yapamazsınız, tutamazsınız. O değeri e, ileride güzel olacak, işte yatırım da yapılır buna vesaire diye düşünüyorsanız, yani tamam peki okey ama zaten şu anda olması gereken yerin on katında. Yani sen diyorsun ki mesela normalde bu işin mantığı nedir? Bir şirket gördüm. İki katına çık, çıkmalı etmeli bence. Mantığı e, değerlemesi budur diyorsun. İki katına çıktı diyelim. Ya daha da iyi. İşte piyasa koşulları da bir iki kat daha diyorsun. Dört katına çıkmış oluyor. Ama şu an zaten on katında <laughs> olduğu için yani burada bir dengesizlik var ve bu iki taraf birbirine yakınsayacaktır eninde sonunda ve genel bir düzeltme haline geçecektir. O açıdan arz olan şirketlerin de hemen işte ilk tavanı bozduğu anda gireyim edeyim diye düşünülmesi bu dönem içerisinde yanlış bir hareket. Zaten hatırlayan olacaktır kesinlikle. Bir dönem ekonomi reformları yapılacak diye söylenmişti. İşte çıkıp edip döviz dalgalanmalarında direkt e, ekonomi reformu yapacağız, edeceğiz, düzenlemeler yapacağız diyerek e, devletten açıklamalar gelmişti. O dönem içerisinde halka arzları çok daha kolaylaştırdılar ve eskiden örnek veriyorum bir tane, bir ay boyunca bir tane halka arzı olurken şimdi bir haftada üç dört tane olmaya başladı. İşte yani bunların çok fazla olmaya etmeye yakınsadığı zamanlarda bir tık daha işte buralarda temkinli olmak gerekli arkadaşlar. Şu anda insanlar gidiyor işte beş tane hesaptan giriyor halka arza. Şimdi bir sene önce olsaydı bu, bunun için çok güzel zamanlardı ama işte artık halka arzlara girmek için kötü bir zaman değil ama halka arz edilmiş, yeni arzı yapılmış hisselerde e, arz dışındaki yüksek paralarla hareket etmek gerçekten tehlikeli bir şey. Bu konu hakkında da bir uyarı yapmak, e, bir genel video çekmek ihtiyacı hissettim ben. Çünkü bilinmeyenlerin de çok olduğu bir konu bu. Dediğim gibi bir şey gerçek olası değerin iki katına çıkabilir, dört katına çıkabilir. Beklentisi vardır vesaire. Ama Bir dönem içerisinde halka arz edilmiş bütün şirketler on katına kadar gidiyorsa orada zaten bir saçmalık vardır. Saçmalıktan faydalanın, kendi lehinize kullanın ama saçmalığın size zarar vermesine izin vermeyin arkadaşlar. Benim bütün derdim budur yani. Böyle söylemiş olayım bu konu hakkında. Sizlerin bir fikriniz varsa, sizin söylemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda veya Twitter'dan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. İyi hafta sonları diliyorum.